Merhaba arkadaşlar. Bugün Bayram Bey'i ziyaret edeceğiz. Kendisiyle ne zamandır buluşmak istiyorduk. Kendisi marangozluk işiyle uğraşıyor. Birazdan dükkana varmış oluruz. Güzel bir sohbet olacağını umuyorum. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Bayram abi nasılsın?
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun abi dükkanın.
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim.
Bayağı büyütmüşsün işleri.
Ne yapalım, elimizden geldiğince. Tamam. Ya da köyde şey yok. Kırtasiyedir.
Evet, kırtasiye olabilir.
İşte ne diyeyim.
Okul var zaten burada.
Okul var. Yan taraf
Şimdi burası Kapaklı'ya bağlı Pınarca Mahallesi.
aynen Kapaklı'ya bağlı Pınarça Mahallesi.
Pınarca Mahallesi. Sen burada marangozluk işiyle meşgulsün abi.
Marangozluk artı hobi diyelim. Yani işte kamelyadır, verandadır, işte masadır, sandalyedir.
Hobi olarak. Çok güzel. Şurada sunum tahtaları falan gördüm.
Evet, aynen sunum tahtası, sandalyedir, masadır.
Sehpalar falan yapıyorsun.
İşte insanların isteklerine karşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Özel işler de yapıyorsun aynı zamanda.
Tabii.
Sipariş üzerine falan.
Aynen. Genelde hep sipariş üzeri yaptığımız ürünler.
Sen abi ne kadar zamandır burada yaşıyorsun? Bu Pınarca'da, Kapaklı'da.
Kapaklı'ya ben 2000 yok.
Yerlisi misin yani?
Ben aslen Orduluyum. 2003 yılında buraya geldim. İlk oturduğum yer Pınarça. Sonra Kapaklı'ya taşındım evlendikten sonra. Tabii dükkan ihtiyacı duyunca da dedik çocukluğumuzun hemen hemen gençliğimizin geçtiği yer diyelim. Pınarça'ya gidelim.
Değil mi? Evet.
Daha sakin. Ha bir de şey var tabii, ekonomik sebepler. Kapak'ta kiralar daha pahalı. Burada daha hesaplı. O yüzden burayı tercih ettik.
Senin çocuk da orada çalışıyor herhalde abi, değil mi?
Çocuk bir tane sehpa yaptı.
Çıraklık yapıyor herhalde.
Aynen. O da kendince zımpara işi verdim ona. Yayınlayıcı çalışıyor yanında. Dedik o da zımparasını yapsın. Aradan çıkarsın.
Kaç çocuk var abi sende?
Üç tane çocuk var. Biri 16 yaşında.
Allah bağışlasın.
Bu 10 yaşında, öbürü de 5 yaşında. Üç de oğlan.
Çocukların da böyle ufak yaşta babalarının yanına gelip bir şeyler görmesi, hayata hazırlanması açısından güzel oluyor değil mi böyle işler?
Tabii hani en azından hayatın gerçeklerini, şartlarını görüyorlar.
Her şey öyle pespembe değil yani çocukları.
Yok yok. Şimdi günümüzde bazıları patlıcanın ağaçta yetiştiğini sanan insanlar var.
Evet.
Yani 40 yaşında, 50 yaşında. Ama bunlar bir sandalyenin masanın ağaçtan olduğunu az buçuk görüyorlar, öğreniyorlar.
Yapım süresinin nasıl olduğunu, nelerden geçtiğini.
Tabii tabii. Yani kesildiğini, biçildiğini, işte montajlandığını, zımparalandığını, işte tik yağı, vernik yağı, ne diyeyim sana, işte pastacılardır, arabaya yapılan pastacılar gibi pastacılar atıyoruz.
Abi galiba bir içinden istek gelmesi lazım bu işi yapmak için. Bir de el yordamıyla hani yetenek olması lazım değil mi?
Ya şimdi şöyle diyeyim Akif.
Herkes marangoz olamaz herhalde.
Yok. Şimdi Eğer istek varsa beceri oluyor. Veya becerim varsa isteyen oluyor.
Birilerini tetikliyor.
Tabii yani günümüz şartlarında kimisi şuradan de ki bir vatandaşa gel benim yanımda çalış ya toz.
Evet.
Ama ben o tozdan keyif alıyorum arkadaş yani.
Ahşaba dokunmanın bir zevki var değil mi?
Tabii tabii. Aynen aynen. Yani o tozu, şeyi, talaşı ya bir de çevre olarak insanlar merak edip geliyor ne yapıyor, ne ediyor diye. Bak orada köşede eski bir yayığımız var. Hemen arka tarafta köşede.
Evet. Şu.
Yani adamlar onu artık atmışlar ama aynen.
Kaç yıllık şey o değil mi?
Ya ben onu şimdi ne yapacağım? Restore edeceğim. Yani satma taraftarı değil. Koyacağım evimde dursun, köşede dursun.
Biraz zevk işi bu iş.
Tabii tabii. Yani öyle.
Ama bu işin zorlukları da var tabii. Bize onlardan da bahseder misin abi biraz?
Zorluğu çok var. Şimdi insanlara göre bazı şeyler işte bir sehpa diyor. Ya kaç para olabilir, kaç lira maliyet olur. Ama bir sehpaya bir gününü harcıyorum. Yani aslında parayla paha biçecek bir şey değil.
Zaman tabii parayla ölçülemez.
Zaman her şeyden önce emek var. Yani parçaları birleştirmen, küçücük bir hatada hani sil baştan geriye dönmen. Yani hepsi.
Evet.
Yani zorlukları var, yok değil. İnsanlara fiyat söylüyorsun ya işte çok pahalı veya ha hesaplıymış diyenler de var. Yani zor.
Abi sen genel olarak hayatından memnun bir adamsın gördüğüm kadarıyla, tanıdığım kadarıyla. Ki biz uzun yıllardır tanışıyoruz seninle.
Aynen. Hı.
Memnun musun peki?
Ya şimdi hayata bakış açısına bağlı. Eğer bir şeylerin güzelliği veriyorsa yani bu işle uğraşırken ben haz alıyorum.
Evet.
Yani bana göre keyifli bir şey.
Keyifli bir şey. Burada olmaktan zevk duyuyorsun.
Tabii. Ha iş yerine gidiyorum. Tabii iş yerinde de aynı.
Başka işler de yapıyorsun. Başka işler de yapıyorsun galiba.
Tabii. Aynı fabrikada çalışıyorum. Boş zamanlarımda geliyorum. Bazen 12-1 eve gittiğim oluyor. Onun dışında bazen gecelediğim oluyor. Ha, sevdiğim için yoksa sevmediğim bir şey olsa zaten gelmem buraya. Tabii bununla beraber bazı hobilerim daha var. İşte balığa.
Evet, ondan bahsedeceğim.
Ha?
Senin iş dışında da yaptığın şeyler, çok aktif bir adamsın.
Yani. Ha?
Yerinde duramıyorsun değil mi? Bize onlardan da bahseder misin?
Aynen aynen.
Ne tür şeylerden zevk alıyorsun mesela?
Şimdi hafta sonları bazen işte 5 saat veya 6 saatimi balığa ayırırım. İşte NATO limanıdır, Kıyıköy'dür, deniz balığı, göl balığı pek tercih etmiyorum. Ama deniz balığı olduğu zaman mutlaka giderim. Yani bazen günübirlik.
Ayıklaması, pişirmesi, hepsi de.
Tabii tabii. Yani evde o balığı ben temizlerim, ben pişiririm. O ayrı bir keyif. Ormanda gezmeyi çok severim. Mantar zamanı mantar toplamayı.
Mantar topluyorsun. Mantar türlerini biliyorsun az çok.
Tabii bilmediğim mantar türü yok. Birçok arkadaşım da mesajla gönderiyor. İşte bu mantar yeniyor mu?
Biz seninle bir mantara da gidecektik herhalde değil mi? Hala nasip olmadı.
Aynen hala daha gitmez.
<laughs> Ama bak geleceğim dedim geldim abi.
<laughs> Aynen eyvallah.
Bir mantara gidelim inşallah.
Allah razı olsun.
Söz gibi olmasın ama yapalım bir mantar.
Ya mantara gidelim. Hatta bugün de gidelim de bugün çok yoğun. Kan şey neydi o mantar?
İstiridye mantarı, kavaklık. Bu Sefaalan yolunda var. Oraya gider, oradan da toplayabiliriz. Ama yani müsait bir zamanda gidelim bakalım.
Müsait zamanda gidelim abi. Şimdi seni mutlu eden şeyler bunlar. Bunlar aynı zamanda seni ayakta tutan şeyler değil mi? Çalışman için böyle seni itikleyen şeyler yani.
Tabii tabii tabii. Aynen. Ya şimdi okul zamanı birçok öğrenci proje getiriyor. Projelerini yapıyoruz.
Yardımcı oluyorsun.
Tabii. Ve bunları da biz karşılık beklemeden yapıyoruz. Yani her şey bize göre para demek değil.
Bu da abi esnaflığın böyle ahilik yönü değil mi? Hani etraftan para almadan bir şeyler yapmak da hani esnaflığın bir diğer tarafı aslında.
Şimdi evet, esnaflığın bir yer tarafı da şimdi şöyle bir mantık var. Şimdi hiç para almayacağım diye bir kaydı yok. Yani adam geldi senden işte bir çöp dahi alsa onun parasını alacaksın. Neden diyeyim sana. Şimdi sen dükkana geldin oturuyorsun. Allahü Teala o insanı sana gönderiyor.
Evet.
Diyor ki aynen.
Rızık meselesi.
Yani biz Allah'tan daha çok iyi bilmiyoruz. Biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya işte abi ona da paramı alayım. Halbuki yanlış yapıyoruz. Yani Allahü Teala onu sana gönderdi, dedi ki sen git ondan ihtiyacını karşıla ve karşılığını öde. Yani ufak da olsa şey de olsa buradan talaş çıkıyor misal. Talaşları ben önceden veriyordum, al götür abi yak kullan. Ama şimdi satıyorum. Kıymak çıkıyor, satıyorum.
Yani aslında bu işin çöpü bile para.
Tabii tabii her şey para. Yani
Nasıl mesela bir kumaşta üstüpüyü satarlar değil mi? Burada da talaşın, tahtan para.
aynen aynen. Tabii canım aynen. Hani tabii zor olan yönleri var, keyif veren yönleri var. Bazen yaptığın bir iş olmuyor, tekrar gitmen gerekiyor. Hani tabii.
İnsanlarla uğraşması zor yani. Geri dönüşler.
Aynen aynen. Ha ahşapla uğraşana kadar yani insanla uğraşan ahşapla uğraşamazsın ama satmayı daha keyifli.
Peki abi senin gençlere tavsiyelerin nelerdir? Var mıdır böyle şunu yapın bunu yapın diyebilir misin? Biz bir büyüğümüz olarak sana danışıyoruz.
Eyvallah. Şimdi gençlerde şu sıkıntı var. Ben 44 yaşındayım. Bizden sonraki nesil yok. Bizden sonraki nesil neden yok? Büyüğe karşı küçüğe saygı. Hani hiçbir şey yok. Hani hep kolay para kazanalım. İnternet başında, bilgisayar başında, oradan buradan. Şimdi biliyorsun hani internette de birçok kumar oyunu var. Birçok genç buna saplanmış. Hani ne büyük ne küçük tanıyor. Yani Allah yardımcıları olsun. Ama boş vakitlerinde yani ne bileyim bir oto yıkamacıya veya hani yani meslek edinmek için hani gelsinler.
Meslek edinmek için bir şeyler
Biz tavsiye ediyoruz ya gelin iki talaş tozu yutun.
çıraklık yapın.
Yani çıraklık yapın.
Yani bundan bir şey kaybetmezler, aksine kazanırlar.
Aksine kazanırlar. Yani en azından yeteneğini görürler. Yani yapabiliyorum ve yapamıyorum. Yapamıyorum. İleride okumadıklarını varsayalım. Yani en azından ben şunu el becerim bunda var. Ben onu yapabilirim diyebilirler. Ama şu anki nesilde yok. Mesela ben çocuklarımı getiriyorum her birini. Yani bir gün bir hafta birisi, bir hafta birisi. Benle çalıştıkları sürece ben onlara yevmiyelerini veriyorum.
Ha, bedava da değil yani.
Yani bedava değil. Yani kendi çocuğum ama en azından heveslensin.
Teşvik amaçlı.
Yani heveslensin. Şey yapsın.
Mesela çok yoğun olduğum zaman yanıma eleman alıyorum. Diyorum ki yani gel bugün benimle çalış, yevmiyeni vereyim. İşte veya götürü işler geliyor, derim ki sen bu işi yap. Ben sana şu kadar para vereyim. Yani o tarz işler de alıp yapıyoruz. Yani tavsiye.
Yani ekonomiye katkın oluyor.
Tabii tabii. Yani gençlere tavsiye yani evde sağda solda gezmekten yatmaktansa yani ufak tefek işlere veya işte meraklandıkları herhangi bir iş varsa gitsinler, hatta üstte para versinler, meslek sahibi olmaya çalışsınlar.
Meslek sahibi olsunlar. Çünkü artık konjonktür onu götürüyor. Eli iş yapan para kazanıyor.
Aynen öyle. Tabii.
Çünkü her şeyden çok sayıda var.
Ya
Yani bilgisayarcı arasan bir sürü, muhasebeci arasan bir sürü, değil mi? Hani her yerde ama meslek olarak bir motor ustası, bir marangoz ustası, bir mimar, bunlar daha böyle kıymet kazanmaya başladı.
aynen aynen. Tabii. Aynen. Kıymet kazanıyor hem de yani istedikleri paraları alabiliyorlar. Ya bugün ben şu an çalıştığımız fabrikada işler biraz durgun bildiğin gibi. Hani bana ortaklık teklif eden yüzlerce insan oldu. Hani elimden tut, ben ne iş yapabilirim diyen birçok insan oldu.
O zaman bu biraz da şeye giriyor. Marangozluk mesleğinin geleceğini nasıl görüyorsun sorusuna cevap aslında. Hani bu işin bir geleceği var mı noktasında dediklerin önemli.
Yani ya yeri geliyor hani fabrikada aldığım paranın 3 katını 4 katını bir haftada aldığım oluyor. Bir günde aldığım oluyor. Veya aylarca dükkana gelip de iş yapamadığım da oluyor.
Evet.
Ha bunun için ne yapman lazım? Yani benim yan tarafımda dükkan var. Ben orayı da tutayım diyorum. İşte tuhafiye açayım. İç çamaşır koyayım. Yani ne bileyim yaptığım ürünleri orada sergileyeyim. İşte sunum tabaklarıdır. İşte küçük aynen epoksi dökümlerimdir.
Epoksiler.
Ya bunları orada sergileyeyim. Hani internet üzerinden satmak tamam cazip geliyor ama kazandığının yarısı da gidiyor.
Hmm.
Hani o yüzden yani komisyonlar yüksek.
Komisyonlar yüksek.
O yüzden eşe dosta çevreye satmak daha mantıklı geliyor. Hani daha ne diyeyim sana daha ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Hangi alanlarda boy gösterebilirim?
Abi biraz da girişimcilik var sende. Yani diyorsun ya mesela burayı açtım ama fabrikada çalışıyorum ama yan tarafı tutayım, oraya da bir şey koyayım.
Tabii tabii aynen.
Bu bir hani böyle müteşebbis, hani girişimci ruh böyle şeyler yapar aslında.
Aynen.
Yani var olanı yetinmek değil, üstüne koymak.
Tabii. Yani ben araba tamiri de yapıyorum kendimce. Pastacı da yapıyorum.
O yapmadığı bir şey var mı abi? Bize ondan bahset ya.
Hamdolsun yok.
Ha?
Elektrik tesisatı yapıyorum.
Çok güzel maşallah.
Ayrıca su tesisatı yapıyorum.
Arkadaşlar hepinize bir Bayram abi lazım yani.
Yani her eve benden bir lazım.
Her eve lazım maşallah.
Yani tavsiyem sadece bir işe bağlı kalmamak. Yani her alanda kendini göstermeye çalışmak. Ha bu da inan yani bana diyorlar hiç mi uyumuyor?
Evet.
Uyumamayla alakası yok. Ya bir insana 4 saat 5 saat uyku yetiyor.
Sen gününü verimli kullanıyorsun.
Tabii.
Yani zamanını iyi değerlendiriyorsun. Yoksa sen de uyuyorsun tabii ki.
Aynen öyle. Tabii uyuyorum. Örneğin sabahleyin saat 10'da dükkana geldim. Bir arkadaşımın işi vardı. Onu hallettim. Yemeğimizi aldık. Şimdi bugün içinde 2-3 yere daha gideceğim.
Allah bereket versin.
Yani ne oldu? Hafta sonunda hem değerlendirmiş olduk hem de cep harçlığımızı çıkardık. En azından cebimiz parasız kalmıyor.
Evet. O zaman senin yaptığın ürünlerden birkaç tane bakalım birazdan gösterelim abi.
Yani herkese tavsiye ederim yani. Tabii gösterebilirim.
Bir de belki ileride seninle bir mantar videosu da gelir mi acaba?
Gelir. Balık videosu gelir, mantar videosu gelir, mantar tanıtımı olur.
Kesin gelir diyorsun. Oo, süper.
Şöyle diyeyim, mantar konusunda bilmediğim tür yok. Hani o da Allah'ın verdiği bir...
Abi şimdi mantarcılar aşağı yazarlar ya hepsini bilemezsin falan diyorlar. İddialı olmasın istersen.
Yok, iddialıyız. Bizim Facebook sayfasında mantar grubumuz var.
Oo, çok güzel. Aa.
Orada birçok ürün hakkında yorum yapabiliyoruz. Veya yorumlara cevap verelim.
Tek mi gidiyorsunuz yoksa öyle bir grupla falan mı gidiyor musun abi?
Ya ben genelde balık olsun şey olsun hep tek giderim.
Tek gidiyorsun.
Yani ben de zaman kavramı olmadığı için. Yani gidiyor iki kişi, ya eve gidelim dediği zaman benim şevkim kırılıyor.
Şevkin kırılıyor.
O yüzden genelde tek giderim. Veya eşimle çoluğumla çocuğumla giderim. Bir iki saat takılır geliriz. Yani kendimize bu zamanları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel abi. Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığın için.
Her zaman bekleriz. Yaptığımız ürünlere geçelim istiyorsanız.
Biz de arada sırada Tabii tabii. Birazdan geçelim abi.
Hı hı. Yani burada bir tane sehpa döktük. Epoksi çalışmamız bu. Çocuğuma da verdim. O şimdi zımpara atıyor.
O zımparasını yapıyor.
Şimdi tekrar buna pastacı da atacağız. Ve normalde daha fazla parlak duracak.
Evet.
Hani onların yanında sunum tahtalarımız var.
Şurada da çekebilirim. Burada da bir şeyler var zaten.
Yani burada daha büyük ebatta bir sehpa çalışmamız var. Yani yine aralar epoksi.
Arabayı da koymuşsun abi oraya.
Araba benim kaportacı arkadaşım var. Zaman zaman onunla da çalışıyorum.
Ona da gideceğiz herhalde yakın zamanda.
Yani zaman zaman onun yanına gidiyorum.
Nasip olursa. Şunlar.
Onunla da araba tamiri yapıyoruz.
Bunlar değil mi abi?
Evet, onlar.
Şu fişali var şurada.
Şimdi burada yeni döktük.
Burada bir tane fişali var.
Bunlar yine epoksi çalışmamız, pastacılığa yapılacak. Güzelce verniklenecek. İşte yaprak tarzı bunlar sunum tahtalarımız.
Bunlar da sunum tahtası.
İnternetten görselini alıyoruz kendimiz. Çinliler gibi kopyala yapıştır devam tarzında gidiyoruz. İşte bu da onun bir örneği. Kendi markamız var. İşte yaptırdık. İşte Bayram Ahşap Dünyası.
Oo, çok güzel. Ben bunu görmemiştim abi. Evet, Bayram Ahşap Dünyası.
Yani yaptığımız ürünlere onları basıyoruz. En azından iziniz kalsın.
Evet, bizim zaten sayfada da bahsedeceğiz abi Bayram Ahşap diye.
Şöyle sunum tahtalarını da bunları baskı yapıyoruz üzerlerine. Herkese çiçek motifli.
Yapma mı bunlar? Baskın.
Baskı. Bunların hepsi baskı.
Şu tarz çalışmalarımız var. Yani şu tarz.
Abi bunlar mesela ne kadardan gidiyor? Hani sen bunun neticede ticaretini de yapıyorsun, satıyorsun. Hani merak edenler olur diye soruyorum.
Şimdi
Böyle bir tahtaların fiyatları nelerdir?
bunları ben 250 TL'ye veriyorum. Hem baskıdan dolayı hem de kayın ağacı kullanıyoruz. İşte yamulma, bükülme, kırılma olmuyor tabii.
Şişme.
Ve bu ağaçları kuruması zaman alıyor bizde. Yani zaman aldığı için 250 TL'ye veriyorum. Zaten piyasası normal piyasası oluyor. Burada bir tane epoksi çalışmamız var. Bitmiş durumda ama ufak tefek rötuşlarımız var. Onları yapacağız. Arkası da aynı bir şekilde. Bunlar sunum tahtalarımız.
Çok güzel. Ona şöyle bir ışık tutayım ben. Evet.
Hani şöyle yapayım.
Gerçekten güzel olmuş.
Hani bu tarz çalışmalarımız var. Bunun dışında kamelyalar, verandalar yapıyoruz. İşte oturma grupları yapıyoruz. Bu tarz.
Bunları sen mi yaptın abi?
Bunu ben yapmadım.
Ha, bunun gibi şeyler yapıyorsun.
Ha, tabii. Bu tarz şeyler yapıyoruz.
Bir de sende eski bir koltuk vardı böyle tarihi.
Şu dışarıda onlar. Onların tamiri yapılacak. Onlar tek tek sökülüp montajlanacak. Tekrar sahibine iade edilecek.
Şişeleri kullanacaksın herhalde. Sende bayağı bir böyle dizayn olarak şeyler var.
Şişeleri tabii yani şişe kesme aparatı aldık. Onlardan bardaklar yapıyoruz. Yani bizde hiçbir şey çöp olmuyor. Yani
Çok güzel abi. Sen şimdi geri dönüşüm olduğu için ekonomiye katkılı şeyler de yapıyorsunuz aslında.
aynen aynen. Tabii yani cam kesme aparatı aldık. Bununla doğada bulunan camları alıyoruz. Yani adam içmiş atmış keyfine düşkün bir adam. Biz bunları bu şekilde kesiyoruz. Bunlardan bardak yapıyoruz. Yani geriye dönüştürüyoruz bunları. Kalan parçayı da atmıyoruz. Onlarla lamba, işte süsler yapıyoruz. Yani bu tarz şeyler. Ya onun haricinde ne diyeyim size?
Yeterli abi zaten bu kadar iş yapmak, yani çoğunun yapamadığı şeyleri yapıyorsun. Hem de ayrıca başka yerlere de çalışıyorsun.
Aynen aynen. Yani dükkanın iki katlı, diğer büyük makinelerim aşağıda.
Evet.
Orada kesimini yapıyorum. Üstte montajını, silinmesini, işte diğer işlerini yapıyorum. Hani dışarıdan gelen arkadaşlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte dere kenarlarından, göl kenarlarından taşlar falan topluyoruz. İşte öyle basit hafife alınan taşlar da değil bunlar.
Evet, gördüm onları.
Hep akik taşı, işte parlak taşlar. Onları toplayıp epoksi döküm için kullanıyoruz. Yani elimizde bulunan bütün her şeyi değerlendiriyoruz.
Çok güzel. Peki abi biz
Kendime ben şunu diyorum. Ben çöpçüyüm arkadaş.
estağfurullah.
Abi biz sana teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdın.
Ben de teşekkür ederim. Eyvallah.
Dükkanını açtın.
Allah razı olsun. Ne zaman isterseniz buyurun çaya çorbaya gelin.
Yine görüşmek üzere. İnşallah.
Bir dahaki videomuz inşallah şey olur. Mantarla ilgili olur.
Mantar videosu yapalım.
Yani hem insanları bilinçlendirmek adına hem de insanlar ne yediğini, işte neyin yenmeyeceğini görmeleri babında.
Aynen. Hem de böyle sosyal aktivitelere zaman ayıran insanlar normal kendi iş dünyalarında daha huzurlu ve daha mutlu oluyorlar.
Aynen aynen.
Şimdi sen orada mesela kafanı boşaltıyorsun, eve gittiğin zaman ailenle tartışmıyorsun.
Tabii canım.
Bunlar çok önemli şeyler.
Aynen aynen. Yani ben bu dükkanı açmazdan önce sürekli kavga ederdik.
Hani
Yani niye? Çünkü yapacak bir iş yok.
evet.
Ama burada öyle bir şeyimiz yok.
Bu mesela çok önemli.
Niye?
Bunlardan doktorlar falan çok bahsetmezler ama insanların böyle başını değişik şeylerle de oyalayıyor olması lazım değil mi?
Tabii tabii. Şimdi ben sana veranda kamelya falan dedik. Bunların resimlerini ben sana atayım. Hani zaten Instagram'da da var. Oradan da bakabilirsin. Oradan da onları ekleyebilirsin.
Biz senin zaten sayfanı koyarız videonun altına.
Aha. Yani orada yaptığımız işleri de bir görsünler. Hani en azından ha çok güzel veya işte eleştiri almaya da açığız biz. Ya işte bu olmamış, burasında şu var, şöyle olabilirdi diye ekleme de yapabilirler. Kendimizi biraz daha geliştirebiliriz o konuda. Yani herkesin düşüncesi farklı. Yani başka düşüncelere saygımız var. En azından kendimizi geliştirme babında yararlı olacağını düşünüyorum.
En azından şöyle diyelim, bizim sayfadan bulup da Bayram abiye yanına gelip ya da irtibat kurmak isteyen ya da bir şey almak isteyen falan olursa o zaman bizim sayfamızın ismini verdiğinde senle özel olarak ilgilenip gerekli indirimleri yapabiliriz.
Aynen aynen.
Her türlü imkanımız var, burada sunabiliriz.
Tabii tabii.
Böyle bir artımız olmuş oldu.
Sizin aracılığınızla gelen herkese %10, %15 indirim yapıyorum.
Yani mis gibi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşmek üzere.